Benim yalnızlığım köpek yalnızlığı. Sürer bütün sokakları boyunca dünyanın. Nereye varsam orada yalnızlığı beni bekler bulurum. Her sabah evler boşalır. Bir sel akar sokaklardan caddelere. Ben kendi içimde kaybolurum. Ne gidecek yerim vardır ne bekleyenim. Gökyüzü saltanatım, dünya soframdır benim. Zamanlar geçer, mevsimler değişir. Değişmez benim kaderim. Görür yüzüme bakanlar ilk aldanmışlığımı. Söyler köpek yalnızlığımı gözlerim. Ne zaman ellerin elime değse, insan yüreğim o zaman çarpar. Yalnızlık bir o zaman terk eder beni. Tutar eşsiz gözlerin dağınık saçlarımdan. O ışıktan dünyasına sürükler beni. Ellerin bir bir ayıklar eski halimden ne kalmışsa. Doldurur sevgiyle, umutla, aşkla. Suyum çekilmişse, içim boşalmışsa, verdiğin mutluluktan, sunduğun aydınlıktan bir anda değişir bakışlarım. Çözülmüş bir yumağı yeniden sarmaya başlarım. Işıkların demet demet, denizlerin dalga dalga gelir üstüme. Yokluğun ölüme, varlığın aşka çağırır bir yandan. Bilirim, biraz sonra gideceksin. Saatleri durduramam. İnsanları öldüremem. Ne çare, ben de güçsüzüm bir yerde. Kadere karşı duramam. Ve işte çirkin alın yazım, sensizliğe mahkum eder. İşte o zaman yıkılmış bir şehirdir kalbim. İçinde baykuşlar öter. Dünyaya gelişimin 40. yılına bir basamak kala, bütün basamakların çöktüğünü hissederim. Dünyaya gelişimin 40. yılına bir basamak kala, o 40 kuruş etmez kaderim, her adım başında beni bir kere boğmaya başlar. Göz bebeklerim sönmeye, ellerim soğumaya başlar. Taşlar yağar gökyüzüne, üstüme gökyüzünden. Uzun, sivri iğneler saplanır tenime. Bir kere daha içim isyanla dolar. Bir kere daha lanet ederim dünyaya geldiğime. Kapını açık tut. Pencereni kapatma. Yarın Eminönü'nden ben geçeceğim. O zaman duvarların ağladığını duyacaksın.
İlk çağrışımda gel. İkincisinde çok geç olabilir. Ve ben ilk çağrışımda geleceğim. İkincisinde çok geç olabilir. Kim bilir nasılım ve neredeyim. Bulursan ne olur beni bırakma. Bulamazsan aradığın yerdeyim. Hani o toprakla denizin kesiştiği, kumların üzerine yorgun gölgelerin düştüğü, sevenlerin ürkek adımlarla buluştuğu o yerde. Yoksul rıhtımlarda köhne gemiler. Benden bir parça koparıp gider. Ben hep böyle yarım, ben böyle kırık dökük. Ne olur beni bırakma bulunca ve ilk çağrışımda gel. Sarsın krallığım yeryüzünü bir uçtan bir uca. Elini uzatsan tutacaksın. Yakındayım. Baksan göreceksin, görsen seveceksin. Aradığım benden başkası değil, farkındayım. Benim yüreğim değil kayan bir zamandır avuçlarından. Uzat ellerini. Susadım. Güzelliğin bir eski şarap gibi sızıyor parmak uçlarından. Gel diyorum. İlk çağrışımda gel. Gel ki aydınlığınla bütün geceler gündüz olsun. Dinle. Uzak bir saat 12'yi çalıyor. Ne güç, anlamıyor musun? Bir ömür boyu arayıp da seni bulmamak. Ben yokluğunda böyle yok, böyle yoksun. Ben yokluğunda böyle paramparça. Sensiz olmak, hiç olmamak.